Sizin yan tarafta olmanız gerekmiyor mu peder?
Öyle mi gerekiyor? Bu da böyle seviyor demek ki.
Demek ki.
Anlat çocuğum.
13 yaşında bakkaldan çikolata çalmıştım. Bir kere de komşunun saksısını kırıp kaçtım.
Kızım böyle önemsiz günahlarla vaktini harcama. Daha özel, daha önemli şeyler anlat.
Ya aslında bir şey var ama çok utanıyorum.
Utanacak bir şey yok. Çıkar üstün günahlarını. Devam et kızım.
Üniversitedeyken aynı anda 3 sevgilim vardı.
Maşallah, maşallah.
Efendim peder?
Yani çok iyi gidiyorsun. Devam et kızım. Daha ayrıntılı anlat ki bütün günahlarından arın.
Yani sevgilim derken üçü de fuck buddy'mdi.
Fakir miymiş üçü de birader? Ne fakir amına koyayım. Sen fakir, ben fakir. Onlar mağdur fakir. Mağdur fakir ne lan? Anadan fakir birader. Evet kızım.
Babam ben depresyondayım diye beni psikoloğa gönderdi. Terapiler çok verimli geçti. Psikoloğumla her hafta bir saat sevişiyorduk. Neyse psikoloğumdan da hamile kalınca çocuğu aldırmak zorunda kaldım. Bir de babamın ekibinde bir polis arkadaşı vardı. Dur iyi aklıma geldi, onu da itiraf edeyim.
Kızım biliyorsun değil mi kilisemizin de bir af limiti var.
Peder lütfen engel olmayın. Hayatımda ilk kez bunları itiraf ediyorum.
İşte şimdi yarrağı yedik. Evet.
Ondan da çocuk aldırınca baktım böyle olmuyor. Ben de doğum kontrol hapına başladım.
Maşallah. Maşallah. Ne kadar da hayırlı bir kız evlat yetiştirmişsiniz.
Peder lütfen bunları babama anlatmayın. Ne olur aramızda kalsın.
Kalır kızım, kalır.
Artık bu kadarına da dayanamam.